Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Türkiye Ödeme ve Elektronik Para Kuruluşları Birliği Başkanı Burhan Eliaçık. Burhan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Burhan Eliaçık'la birlikte bugün e, iki bin yirmi bir yılı fintech sektörü için, ödeme kuruluşları ve para kuruluşları için nasıl geçti? Hem regülasyonların bol olduğu hem hareketin yoğun olduğu bir seneydi aslında. Değerlendireceğiz. Yine Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bir ay, bir Aralık'ta açıkladığı sektöre ilişkin ikincil düzenlemeler var. Sektöre neler getiriyor? Konuşacağız kendisiyle. Ve elbette ki iki bin yirmi iki yılında fintech sektörünün gündeminde ne olacak, neler bekliyor sektörü, hangi konular öne çıkacak yine Burhan Bey'e soracağız. Burhan Bey, öncelikle iki bin yirmi bir yılını artık tamamlamak üzereyiz. E, Baktığımız zaman sektör için hem hareketli bir yıl oldu, iş hacimlerinin yükseldiği, daha fazla finansal teknolojilerin konuşulduğu, e-paranın, ödeme sistemlerinin konuşulduğu bir yıl oldu. Hem de regülatif anlamda, regülasyon anlamında da regülasyonların çıktığını gördük. Sektörün beklentileri doğrultusunda oldu büyük ölçekte. Önce iki bin yirmi biri bir değerlendirerek başlamak istiyorum.
Aslında değerlendirmede belirleyici en önemli kelime büyüme, ciddi büyüme.
Hı hı.
Ee, sektör yıl sonundan sonra daha resmi rakamları doğal olarak açıklayabileceğiz ama içerisinden geçtiğimiz süreçte büyüme, çok ciddi büyüme sektörün en önemli ve yüzlerin gülmesine sebep olan unsur. Ee, dediğim gibi resmi rakamları yıl sonunda açıklayabileceğiz birlik olarak ama şu an için üyelerle, kuruluşlarla görüşmede yüzde seksenden başlayan üç katını geçen büyüme rakamlarını görüyoruz. Bu hem müşteri bazında hem de işlem hacmi bazında. Dolayısıyla daha fazla işletmeye, bireye hizmet sunmaya, onları müşterimiz edinmeye devam ediyoruz. Bu büyümenin önümüzdeki yılda artarak devam etmesini bekliyoruz. O dijital dönüşüm ve pandeminin etkisinin iki bin yirmi birde sürdüğünü, iki bin yirmi ikide de davranış değişikliğinin kalıcı bir şekilde hayatımıza girmesiyle aynı hızıyla devam edeceğini düşünüyoruz.
Bir yüzdesel bir oran var mı beklenti olarak sektör ne kadar büyümüştür?
Şimdi tek bir rakam zor oluyor çünkü biz bireylere de dokunuyoruz, işletmelere de dokunuyoruz, para transferi işlemlerimiz de var, elektronik para işlemlerimiz de var. Ölçekler birbirinden çok farklı. O yüzden yüzde seksen büyümenin normal olduğu ama yer yer şirketlerin üç kat, dört kat büyüdüğü dönemleri de e, rakamlarda görüyoruz.
Hı hı. Peki şimdi Aralık ayında aslında bir Aralık'ta e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın fintech sektörünü hani yeni bir başlangıç diyebilecek aslında e, ve sektöründe uzun zamandır beklediği ikinci düzenlemeler yayınlandı. E, o tarihlerde aslında e, Yayına bağlanıp biraz detaylı anlattınız siz ama daha da ben detayları açmak istiyorum. Çünkü oldukça uzun e, düzenlemelerdi ve hakikaten bunun anlaşılması da epey uzun sürdü. Biraz vakit aldı sindirilmesi. Hatta sizin e, derneğin, birliğin e, Twitter hesabında gördüm. Belli şeyleri özetleyen infografikler yapmışsınız.
Evet.
O derece karmaşıklık vardı. Dolayısıyla biraz daha sizi de ağırlamışken açmak lazım bizi izleyen sektör temsilcileri ve izleyiciler için de. Dolayısıyla e, sektöre ne getiriyor, fintechlere ne getiriyor, e-para ve ödeme kuruluşlarına ne getiriyor bu e, ve öne çıkan yerler, en önemli noktalar neresiydi?
iki bin yirmi bir büyüme yılı oldu ama öncelikle özellikle Merkez Bankası eliyle e, FAST gibi hayatımıza giren yeni iş modelleri üretmesine sebep olacak servisler de vardı. E, B K M tarafından yürütülen T R Kare Kod e, yine benzer şekilde iş modellerinin değişmesine sebep olacak e, temel hizmetler, hizmet türleri. Ama yılın sonuna tam da dediğiniz gibi düzenlemeler damgasını vurdu. Benzer şekilde e, ileride bahsetmek de isterim programda. Bazı strateji belgeleri de Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi ve Rekabet Kurumu eliyle e, ayağım, e, hayatımıza girmeye başlıyor olacak. Ama düzenlemelere gelip orayı biraz daha açmak isterim. Öncelikle e, Merkez Bankası e, çok ciddi ve titiz bir çalışma yürüttü. iki bin on dokuzda e, hayatımıza giren kanunun detaylarını yönetmelikte ve tebliğde görmemiz gerekiyordu. E, yılbaşında Merkez Bankası sektörle beraber bu taslağı paylaştı. E, birkaç defa paylaştı. Sektörün geniş kapsamda e, görüşlerini alma ve sunma fırsatı sundu. O yüzden çok detaylı, uzun ve titiz bir çalışmanın sonucu e, neticede Merkez Bankası'na ilgili tüm birimlere, ekiplere bu hassasiyetinden ve titizliğinden dolayı teşekkür etmek isteriz. Yeni yönetmelik ne getiriyor? Bir öncekinin iki bin on dört yılında yürürlüğe girdiğini, geçiş döneminde katarsak aslında sekiz yıllık eski bir yönetmelikten bahsediyoruz. İş modellerimiz değişti, birçok sayıda kuruluş artık faaliyete geçti, inovasyon hayatımızın önemli bir parçası. Dolayısıyla değişmesi gerekiyordu. Değişirken de en fazla rahatsızlığını hissettiğimiz konu ilk defa yönetmeliğin olmasından dolayı bazı noktalarda netlik eksikti. Dolayısıyla Merkez Bankası bu yönetmelikle beraber maddelerden uzaklaşıp biraz geneline bakacak olursak şunu söylüyor. Bir, yapıların, ödeme elektronik para kuruluşlarının çok daha kurumsal yapılar olması gerektiği, buna dair düzenlemelerin oldu. Finansal yapısının çok daha güçlenmesine işaret eden düzenlemeleri görüyoruz. Bununla beraber biraz önce bahsettiğim gibi sektörün acaba yapabilir miyim, bu alanda faaliyet yürütür müyüm, başvurumu ne şekilde yapacağım gibi netlikle ilgili tüm ihtiyaçları karşıladı. O yüzden kurumsal yapının daha da güçlendiği, finansal yapının daha da güçlendiği ve sektörde neredeyse gri alanın kalmadığı, her şeyin son derece net olduğu bir dönemi yeni düzenleme hayatımıza katmış oldu. Biraz başlıklardan bahsetmek isterim ana hatlarıyla.
Lütfen.
Öncelikle finansal yapıların daha da güçlü olması demekle ne kastediyorum? Ee, öncelikle Bizler biraz birer finansal kuruluşuz. Ödeme elektronik para kuruluşlarının öz kaynakları, yani faaliyetini sürdürürken kullandıkları finansal yapılarında bazı limitler vardı, onlar artırıldı. Dolayısıyla yeni dönemde iki milyon ve beş milyon sermaye ile kurulan şirketlerimizin öz kaynaklarının beş milyon ve on üç milyon gibi bir üst seviyeye çıkardığını görüyoruz. Bu hem hissedarın hem yatırımcının hem de şirketlerin daha güçlü yapılar ve finansal yapılarla hayatını sürdürmesi gerektiğini ortaya koyuyor. Bir buna eklenti de düne kadar hayatımızda olmayan teminat Merkez Bankası'nda işlem hacmimizle orantılı, temsilcilik yapımızla orantılı olarak e, ilave teminat ayırmamız gerekiyor. Bunlar finansal yapısı güçlü ödeme elektronik para kuruluşları hedefine yönelik önemli adımlardı. Peki bunlar yapılırken e, sektörün aslında bir kenarda duran atıl kaynak olarak gördüğümüz değerleri sisteme katılmalı mıydı? Evet. Bunun da karşılığını yeni yönetmelikte görüyoruz. Bizler ödeme hizmeti sunarken kullandığımız, aracılık ettiğimiz fonları bankalarda koruma hesaplarında tutuyorduk. Ve bundan herhangi bir getiri elde etmek mümkün değildi. Atıl kaynak olarak bulunuyordu. Merkez Bankası bunların gecelik olarak değerlendirilebileceğini, yani yatırıma, inovasyona daha fazla kaynak oluşturmak üzere sisteme atıl şekilde duran kaynakları da katarak finansal yapının hem güçlenmesi hem de mevcutta etkinliği artıracak yeni enstrümanları da hayatımıza soktu. Dolayısıyla bu başlıkları daha güçlü finansal yapılar ve kuruluşlar olması için ödeme kuruluşlarının atılmış adımlar olarak görebiliriz.
Çok fazla lisans başvurusu var değil mi yanlış bilmiyorsam? Bu, peki bu atılan adımlar bu lisans başvurularını sayısını azaltır mı ya da daha seçici hale getirecektir kuşkusuz.
Şöyle aslında tüm bu adımlar evet sektöre bugüne kadar Ödeme Elektronik Para Kuruluşları Birliği'nin elli altı üyesi var. Bu elli altı üyenin her birinin çok ciddi başarılar elde etmesiyle bağlantılı olarak sektör kendince bir başarı hikayesi yazdı, ödeme hizmetlerine Türkiye'de önemli katkılar sundu diyebiliriz. Bunun bir yansıması olarak doğu, yani büyüyen ve gelişen tüm sektörlere olan ilgi gibi sektörümüze de girişle ilgili belirli sayıda sayılarının yaklaşık elliye bulduğunu bildiğimiz başvuruya dönüşmüş ya da dönüşmek üzere olan ilgilenen şirketleri görüyoruz. Tüm bu yönetmelik ve tebliğdeki detaylı süreç aslında şunu söylüyor. Sektöre herkes girebilir. İnovasyonu destekleyecek, ödeme hizmetlerini, elektronik para alanını geliştirecek her türlü girişim e, bizler tarafından da etkin ve güçlü rekabet oluşturacağı için e, Bekleriz bu tarz şirketlere, tabii ki kapımız açık. Zaten düzenlemelerde de bu, bu yönde bir kısıtlama, sayı kısıtlaması bulunmuyor. Ama tüm bu yönetmelik ve getirdiği finansal güç, kurumsal yapının güçlü olması, işbirliği zemininin nerelerde olması gerektiğini gösterir. Bu detay düzenlemedeki başlıklar yeni giren ve girmek isteyenlere şunu söylüyor. Son derece düzenlenen, sıkı düzenlenen, denetlenen, rekabetin etkin olduğu bir ortam var. İş ve işleyişle ilgili süreçlerinizden eminseniz, sektöre, ödeme hizmetlerine değer katacağınızı düşünüyorsanız ve iş modelinizden eminsenizi tekrar tekrar e, başvuru adaylarının sorgulaması gerektiğini düşünüyorum. Bu anlamda da sektör hala büyümeye son derece müsait. Girişte de bahsettiğim gibi sektörün büyümeyle ilgili herhangi bir sıkıntısı yok. Pazarı da beraberce büyütüyoruz. O yüzden yeni katılımlara e, evet e, sektörün de ilgisi, ihtiyacı var. E, ancak bununla beraber her yeni başvuru sahibi adayın ciddi şekilde yeni ne katacağım, farklı ne var, ben sektöre girdiğimde neyi değiştireceğim sorularının ciddi şekilde sorulması ve bunun da cevaplanması gerekiyor açıkçası.
Şimdi Merkez Bankası'nın düzenlemeleri konuşuyor. Cumhurbaşkanı Finans Ofisi'nin bir finansal strate- teknoloji strateji belgesi var. Bir de Rekabet Kurumu Finansal Teknoloji İnceleme Raporu. Bunlar sektörün gelişimini nasıl etkileyecek? Oralardaki kilit noktalar neler?
Oraya gelmeden bir şey ilave etmek isterim.
Lütfen.
Düzenlemelerle ilgili güçlü kurumsal yapılar ve finansal yapının daha da güçlendirilmesi yönünde düzenlemenin bir yön gösterdiğini söylemiştim. Bunun olması için e, sektörün e, daha da hedeflerine ulaşabilmesi, ödeme hizmetlerini geliştirmesi için işbirliği zemininin de oluşması lazım. Bu yönetmelikte ödeme kuruluşları, elektronik para kuruluşları, bankalar birbiriyle hangi zeminde e, altyapı hizmeti sunmalı, birbirleriyle açık bankacılık ilişkisi çerçevesinde nasıl temas kurmalı, bu bilgileri nerelerde ne şekilde paylaşmalıydı aslında yönetmelik söylüyor. Tüm bunların olması yönetmelikle beraber, düzenlemeyle beraber ödeme elektronik kuruluş, elektronik para kuruluşları ve bankaların birbirleriyle hangi zeminde, hangi hizmet kalitesinde hizmet sunmaları gerektiğini o ilişkinin zemine oturduktan sonra bu bir ekosistem oluşturmak haline ve ihtiyacını ortaya çıkarıyor. Bunun olması için de ülkede farklı açılardan bakan, sadece tek bir düzenleyicinin değil, ülke politikasının da oluşması ve olması gerekiyor. Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi'nin strateji belgesi, Fintech strateji belgesinin çalışmaları bize ilk meyvelerini vermeye başladı ve şunu görüyoruz. Türkiye'de sayısını emin olmadığımız bir fintech ekosistemi var diyorduk. Ama bunun Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi çalışmasıyla beraber sayısının beş yüz beş olduğunu öğrendik.
iki yüz yirmi yedi ödeme ve elektronik para kuruluşu ya da ödeme hizmeti alanında faaliyet yürüten finansal teknoloji şirketi olduğunu öğrendik. Bunlara ne kadar yatırım yapıldığı, bundan yola çıkarak da gelecekte ne kadar yatırım alacağını göreceğiz. Dolayısıyla büyük resim, finansal teknoloji alanındaki o büyük resmi artık bu strateji belgesi eliyle de öğrenebileceğiz. Rekabet Kurumu'nun inceleme raporları son derece titiz, detaylı, sektörün bugünü ve geleceğine dair rekabetin de oluşması için ciddi ipuçları veriyor. Rapor çok detaylı, yine beklendiği şekilde herkesin okumasını, incelemesini şiddetle tavsiye ederim. Çok ciddi ipuçları var.
Epey de uzun bir rapor. Ben de baktım.
doksan altı sayfalık bir rapor. O yüzden her türlü bilgiye ulaşabileceğiniz ama temel tespitlerine sonuna kadar katıldığım bir çalışma. O temel tespitler şunu söylüyor. Aslında buradaki inceleme raporunun amacı Türkiye'de finansal teknolojinin ve inovasyonun gelişmesi ve burada bir ekosistem işbirliği zemininin nasıl oluşması gerektiğine dair tespitler ve inceleme sonuçlarını görüyoruz. Ve burada da e, Rekabet Kurumu aslında e, ilgili otoritelere e, belirli anlamda nerelere bakılması gerektiğine dair kendi önerisini sunuyor. Nedir bu? Herhangi bir düzenleyici sadece düzenlediği alana olan ilgisi ve bakış açısıyla finansal teknoloji alanına bakmamalıdır. Rekabet Kurumu da bundan yola çıkarak özellikle Türkiye'de finansal teknolojinin, inovasyonun gelişmesi için, rekabet ortamının gelişmesi için kendine bir sorumluluk düştüğünü hissettiğini ama genel itibariyle bu bir ekosistem oluşturmak işi ise her düzenleyicinin farklı bakış açılarıyla özellikle inovasyon ve rekabetin zenginleşmesi için ne yapılması gerekir açısından, açısından bakıldığında resmin tamamlanacağını söylüyor. Dolayısıyla buradan ve strateji belgesinden de yola çıkarak önümüzdeki dönemde bu büyümenin, ivmenin ödeme elektronik para kuruluşlarıyla fintech'in omurgasını oluşturan kuruluşların gelecekte strateji belgesinin ve rekabet zemininde oluşmasıyla beraber çok daha sektörün geri kalanının finansal teknoloji alanlarında gelişmesi için bir yol açacağını ve tüm politikalarında bunu destekleyeceğini rahatlıkla öngörebiliriz.
Peki şimdi düzenlemeleri konuştuk. Belge, strateji belgesi ve inceleme raporunu konuştuk. Düzenlemeler, beklediğimiz düzenlemelerde dediniz. iki bin yirmi birdeki büyüme ivmesini de göz önüne aldığımızda gelelim iki bin yirmi ikiye bunlar nasıl yansıyacak? Ee, sektörün yol haritasında ne olacak? Düzenlemelerin meyvesini toplayacak mı? Sektör daha da hani önü açılmış bir şekilde. Öncelikler neler olacak?
iki bin yirmi ikide bahsettiğim gibi büyümeye devam ediyor olacağız. Bu büyüme farklı perspektiflerde devam edecek. Geçmişteki şekilde büyümeye devam edeceğiz ama yanlarına yeni kanallar katacağız. Nedir bunlar? Açık bankacılık artık uzun zamandır konuştuk, hayatımıza girecek.
Hı hı.
E, mevzuat yeni yönetmelik şunu söylüyor. İşlem hacmi olarak en yüksek on e, hesap hizmeti sağlayan, yani banka, elektronik para kuruluşları artık açık bankacılığa bu geçiş süreci sonunda uyum sağlamak zorunda. O yüzden takvim artık işlemeye başladı. Bu birinci başlık. F A S'la beraber aslında ödeme hizmetlerinin biraz daha fazla kartlı ve online ödeme sistemlerine yöneldiği dönemde F A St'ın ödeme elektronik para kuruluşları entegrasyonuyla beraber artık kartlı alanın dışına çıkıp insanların hesap hareketlerinin de kontrol edildiği, işlemlerin hızlıca aktığı, ticaretin zemininin biraz nakitten iyice uzaklaşıp bu zemine dijital dünyaya daha döndüğü, yöneldiği bir süreçten geçiyor olacağız. O yüzden yeni iş modelleri, inovasyonu üretmeye devam ediyor olacağız. Bununla beraber unutmamamız gereken yönetmelik çok detaylı, birçok netlik getirdi ve bu netliğe uyum sağlamak için önümüzde bir yıllık bir takvim çalışmaya başladı. O yüzden hem koşacağımız, inovasyon kazandıracağımız ülkemize, bununla beraber mevcut düzenlemeye de uyum sağlamak üzere yoğun bir şekilde bilgi teknolojilerine yatırım yapacağımız, süreçlerimizi tekrar yeniden gözden geçirip şekillendireceğimiz, hem uyumluluk sürecini tamamlayacağımız hem de ürün hizmet sunmaya devam edeceğimiz son derece yorucu ama bu dinamizm içerisinde de e, birliğin üyeleri finansal teknolojinin o ruhunda barındırdığı o dinamizmle beraber bunu rahatlıkla başaracağını e, düşünüyoruz. Son bir perspektif, bu bizim de kendimizde eksik gördüğümüz, geliştirmemiz gereken bir alan olarak gördüğümüz, artık biz bu bilgimizi, tecrübemizi, ürünlerimizi yurt dışında daha fazla açılımlarla görmeye başlamalıyız.
Hı hı. Şimdi peki birlik olarak da aslında bir yılı, bir buçuk yıl mı oldu, bir yıl mı oldu?
Eylül'de ilk genel kurulumuzu gerçekleştirdik.
Evet. Eylül'de gerçekten bir buçuk yılı, bir yılı aştı, bir buçuk yıla gidiyorsunuz.
Evet, bir yılı birazcık aştı.
Birliğin gündeminde ne olacak iki bin yirmi ikide?
Şimdi birliğin esas varlık amacı Türkiye'de ödeme hizmetlerinin gelişmesi için üyelerine yol gösterici olmak. Bu bir koşu pisti ise o pisti aydınlatmak. Önündeki bazı engeller varsa onların kalkması için gerekli çalışmaları yapmak. Dolayısıyla birliğin amacı ödeme hizmetlerinin gelişmesi. Bunun için üyelerin neye ihtiyacı varı bakıyoruz. Gri alanlar varsa buranın netleşmesi için otoritelerle iletişimi sürdürüyoruz. Artık önümüzdeki dönemde iki bin yirmi birde biraz önce bahsettiğim alana fazlaca odaklanmıştık. iki bin yirmi ikide Bir finansal teknoloji şirketinin derinliğinin ve odaklanmasının son derece önemli olduğunu düşünüyoruz. O odaklanmaktan hafifçe uzaklaştığımızı gördüğümüz için Türkiye'de hala ödeme hizmetlerinde gidilebilecek hangi alanlar var, nerelerde derinleşmeliyiz? Hem buna bakıyor olacağız. Böylelikle üyelerimizin iş modeli üretmesi için onlara veriler, raporlar sunuyor olacağız. Bunu kamuoyuyla da paylaşacağız. Bir bu kadar da yurt dışına açılmak, Türkiye'deki tecrübeyi İstanbul'u finansal teknolojinin merkezi haline getirmek istiyorsak neler yapılması gerekir, hangi ülkelerle dokunulması gerekir, hangi ülkelere hedef ülkeler seçip hangi ürünlere daha fazla yatırım yapmamız gerekir konusunu da aydınlatacak raporlar, bilgiler, çalıştayları gerçekleştirmek birliğin esas amaçları arasında olacak.
Şimdi son bir buçuk dakikaya girdik Burhan Bey ama e, tabii ki hani içinden geçtiğimiz süreç zorlu bir süreç. E, kurdaki hareketlilik, son alınan önlemlerle bir stabilizasyon sağlandı gibi belli bir seviyede ama e, bu hareketlilik sizin sektörü nasıl etkiliyor? Ki biz biliyoruz finansal teknoloji, fintechlere e, ciddi anlamda yatırımcı ilgisi var. Hem yurt içinde yatırımcı ilgisi var hem yurt dışından yatırımcı ilgileri oluyor. E, evet hani kurdaki artış yabancı yatırımcı için burayı cazip hale getirebiliyor ama bu sefer farklı sorunlar da olabiliyor. Burada yaşanan e, son durumlar e, ki biz e, yabancı yatırımcının özellikle bu alana gelmesini çok da e, bekliyor herkes, teşvik de ediyor. Geçmişte de oldu aslında. Bu alanda e, bu kur hareketliliği nasıl etkiledi yatırım taraflarını?
Şöyle, yabancı yatırımcıların finansal teknoloji alanına ilgisi ve odağı olduğu çok net ortada. Bugüne kadar Türkiye'de bunun örneklerini de gördük. Dolayısıyla aslında hizmet ihracatının finansal teknoloji eliyle yapılması için uygun bir ortam önümüzde var. Yatırım çekmek için finansal teknoloji zaten önemli enstrümanlardan ve hedef sektörlerden bir tanesi. Dolayısıyla kurdaki bu dalgalanma aslında finansal teknolojiye var olan ilgiyi daha da artıracak, yabancı yatırımcı ilgisini çekecek bir noktaya taşıyor. Ee, aynı şekilde bahsettiğim üzere hizmet ihracatı için de bize uygun ortam sağlıyor. Dolayısıyla biraz önce bahsettiğim e, TÖDEB, Ödeme Elektronik Para Kuruluşları Birliği, önümüzdeki yıl e, şu an bazı ipuçlarını gören bazı şirketlerin gerçekleştirdiği yurt dışına açılıp bölgesinde bir güç haline gelmek için hem yabancı yatırımcı çekilmesi için uygun bir ortam hem de hizmet ihracatı için son derece net bir fırsat sağlıyor.
Burhan Bey, yayına katıldığınız için, katkılarınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.